Kehf suresinin 17. ayetinde mağaranın konumu ve güneşin hareketi hakkında şu ifade yer alır. Güneş doğarken mağaralarına uğrar ve battığında onları teğet geçerdi. Bu, mağaranın özel bir ışık ve gölge dengesine sahip olduğunu gösteriyor. Peki bu detay zaman yolculuğuyla nasıl bağlantılı olabilir? Albert Einstein'ın görelilik teorisine göre zamanın akışı hız ve yerçekimiyle değişebilir. Işık hızına yaklaşıldığında veya yoğun yerçekimi alanlarında zaman yavaşlar. Ashab-ı Kehf'in mağarasının bulunduğu bölgenin özel bir manyetik ya da kozmik özelliğe sahip olması, zamanın orada farklı akmasına neden olmuş olabilir mi? Bu spekülatif bir teori olsa da ayetin bu ayrıntısı zamanın fiziksel koşullarla ilişkisini düşündürüyor.